T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ligde kalma mücadelesi veren Belediye Derincespor, evinde oynadığı maçta Somaspor'u bir sıfır mağlup ederek ligde kalma yolunda önemli bir galibiyet aldı. Belediye Derincespor doğal çim sahada oynanan maçı Semih Kurt, İsmail Ertunç ve Ömer Yasin Gezer hakem üçlüsü yönetti. Belediye Derincespor maçı Hüseyin Yılmaz, Volkan Altınsoy, Hüseyin Karabey, Furkan Şeker, Canberk Ömer Özdemir, Fatih Cerlek, Hamza Ok, Alperen Pak, Taha Aydınlı, Melik Derin ve Berat Ali Genç on bir ile başladı. Somaspor ise maça Muharrem Tunay Meral, Mahmut Şat, Arda Çolak, Oğuzhan Aydın, Kenan Fakılı, Kamil Fidan, Yasin Yıldız, Hakan Öztürk, Yusuf Emre Dursun, Yiğit Utku Gök ve Abdülkadir Öksüz on bir ile başladı. Maç Belediye Derincesporlu futbolcuların vuruşu ile başladı. Maçın on beşinci dakikasında Melik Derin'in ceza alanı dışında kaleye çektiği şut yandan out'a gitti. Maçın kırk birinci dakikasında Furkan Şeker'in orta sahada ceza alanına gönderdiği topu Melik Derin kafa ile Somaspor ağlarına göndererek Belediye Derincespor'u bir sıfır öne geçirdi. Maçın kırk dördüncü dakikasında Arda Çolak'ın altı pasta kaleye göndermek istediği top kaleci Hüseyin'de kaldı ve maçın ilk yarısı Belediye Derincespor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. İki takım da maçın ikinci yarısına tutuk başladı ve pozisyon bulmakta zorlandı. Maçın yetmiş yedinci dakikasında Erkan Şentürk'ün ceza alanı dışında kaleye çektiği şut kaleci Hüseyin'de kaldı. Maçın kalan kısa süresi içerisinde Somaspor'un baskısı beraberlik golü getirmedi ve maç Belediye Derincespor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi.
Maçtan üç puan ile ayrılan Belediye Derince Spor ligin son iki haftasına ligde kalma adına büyük bir avantajla girdi.